Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde halk edebiyatının genel özelliklerine ve anonim halk edebiyatının özelliklerine değinmiştik ve biraz soru çözmüştük. Bu dersimizde ise halk edebiyatının ikinci kısmı olan aşık tarzı halk edebiyatını işlemeye çalışalım. Dersimize başlayalım. Edebiyatımızda arkadaşlar halkın anlayabileceği sade bir dille ve genellikle saz eşliğinde şiirler söyleyen şairlere biz ozan, saz şairi, halk şairi veya aşık deriz. Bunların ortaya koyduğu şiirleri de arkadaşlar aşık tarzı halk edebiyatı adını veririz. Aşık tarzı halk edebiyatının kaynağı arkadaşlar İslam öncesini döneme kadar uzanabilir. İslam öncesindeki sözlü dönem edebiyatına biz bunlara ozan, baksı, kam, şaman hatta oyun gibi isimler vermiştik. Bu aşık tarzı edebiyat geleneği Anadolu sahasında özellikle arkadaşlar 1400'lü yıllardan sonra ciddi bir ilerleme gösteriyor. 16. yüzyıla kadar sözlü gelenek halinde sürüp gider. Bu aşık tarzı halk edebiyatı bu yüzyıldan itibaren arkadaşlar cönk adı verilen defterlere kaydedilir. Hemen yeri gelmişken bu cönkü açıklayalım arkadaşlar. Halk şairlerinin günümüz formatındaki defterleri sadece biraz benziyor. Şuralarında teller var. Yani eskiden de defterler vardı. Ceylan derilerinden, hayvan derilerinden inceltilip arkadaşlar yapılıyordu. Şairler şiirlerini buraya yazıyor. Fakat bu kağıtlar tabii ki de böyle yukarıya doğru açılıyordu. Biz buna aşık tarzı halk edebiyatında cönk deriz. Şairlerin şiirlerini yazdığı defter denir. Cönk'ü açıkladık. Sözlü geleneğin devamcısı olan aşıkların çoğu arkadaşlar okuma yazma bilmeyen fakat bunlar saz çalma ve şiir söyleme yeteneği olan kişilerdir. Bunu unutmayın. Aşık edebiyatındaki şairlerin çoğu okuma yazma bilmeyen fakat saz çalma ve şiir söyleme yeteneği olan kişilerdir. Aşıklar saz şairliğini usta aşıkların yanında öğrenir. Onlardan mahlas alarak diyar diyar gezer, saz eşliğinde şiirler söylerler. Dikkat edin, mahlas geleneği aşık edebiyatında da var. Aşık edebiyatının genel özelliklerine o zaman bakalım. Bu kısım önemli arkadaşlar. Dönem özellikleri her zaman önemli. Saz eşliğinde söylenen şiirlerden oluşan bir edebiyat dedik. Bunların belli bir ezgisi vardır. Fakat dikkat edin, şiirlerin başlığı veya özel bir ismi yoktur. Nazım biçimleri ve türleriyle adlandırılırlar. Şiirler dikkat edin genellikle hece ölçüsüyle söylenir. Genelde hece ölçüsüyle. Genellikle yarım ve cinaslı kafiye kullanılır. Kulak için kafiye anlayışı benimsenir. Bu da divan edebiyatından ayrılan yönü. Divan edebiyatında göreceğiz. Göz için kafiye anlayışı vardır. Temel nazım birimi aşık edebiyatında arkadaşlar dikkat edin. Dörtlüktür. Aşık edebiyatını işliyoruz. Şiirlerin son dörtlüğünde şairin adı veya mahlası geçer. Günlük konuşma dili kullanılır. Aşk, tabiat, gurbet, ayrılık, ölüm, yiğitlik gibi temalar vardır. Ön hazırlık yapılmadan dikkat edin doğaçlama söylenir aşık edebiyatında şiirler. Yani günümüz gençleri buna yeni bir kelime bulmuşlar. Spontane, hani gelişi güzel laf söyleme, söz söyleme gibi bir anlamı var. Yer yer divan şiiri mazmunlarından yararlanılır. Mazmun neydi? Mesela Kirpikler için ne deriz biz? Ok gibi kirpikleri var sevgilinin veya kaşları için hilal kaşlı, değil mi? Boyu uzunsa servi boylu. Bunlar kalıplaşmış ifadeler. Demek ki aşık edebiyatında da bu varmış. Gözlemin öne çıktığı somut bir anlatım benimsenir. Dikkat edin, divan edebiyatında soyuttur, halk edebiyatında somuttur. Aşıklar sevdiklerinin isimlerini de gizlemezler. Divan edebiyatında birçok şair gizler fakat halk edebiyatında gizlemeyeceksiniz. Aşık tarzı halk şiiri nazım şekillerine o zaman bir bakalım. Koşmamız önemli. Sevgi, doğa, ölüm, gurbet, yiğitlik, ayrılık, özlem gibi temaların işlendiği bunlar duygusal yani lirik şiirlerdir. Koşmanın türleri de bizim için önemli olacak. Koşmanın özellikleri de bizim için önemlidir arkadaşlar. Koşmalar halk edebiyatında saz eşliğinde tabii ki de doğaçlama söylenir. Bunların dörtlük nazım birimi vardır. Kısadır aslında bunlar. 3-5 dörtlükten oluşur. Çoğunlukla hecenin 11'lik kalıbıyla oluşturulurlar. İlk dörtlüğü kafiye örgüsü XA XA veya AAAB biçimde olabilir. Diğer dörtlüklerin kafiye örgüsü de CCCB, DDDB şeklinde gidebilir. Son dörtlükte saz şairinin adı veya dikkat edin mahlası geçebilir. Sözlü dönemdeki karşılığı koşuk, divan şiirindeki karşılığı gazel. Bu sıralamayı unutmayalım. Koşma, değil mi? Gazel. Fakat halk edebiyatından önce de biz bunlara ne diyecektik? Koşuk. Yani şiirlerimizi aslında biz koşuk diyorduk. Daha sonra halk edebiyatında koşma dedik. Divan edebiyatında da gazele denk geliyor konu itibariyle. Mesela bir tane örneğimiz var. Vara vara vardım ol kara taşa, hasret ettin beni kavim kardeşa. Sebep ne gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Nice sultanları tahttan indirdi, nicesinin gül menzini soldurdu. Nicelerin gelmez yolu gönderdi, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Göründüğü gibi arkadaşlar gayet açık, akıcı bir anlatımı var. Bir örnek sorumuz var. Gazel ve koşmanın karşılaştırılması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Gazel, divan edebiyatına, koşma, halk edebiyatına özgü nazım biçimidir. Gazel divan edebiyatına özgüdür. Koşma halk edebiyatına özgü bir nazım biçimidir. A seçeneği doğrudur. Gazelde nazım birimi beyittir. Doğru. Aruz ölçüsü var. Koşmada dörtlüktür. Nazım birimi değil mi? Koşmada dörtlükler halinde. Gazel aruzun istenilen her kalıbıyla yazıldığı halde koşma genellikle hece ölçüsünün 11'lik kalıbıyla yazılabilir. Gazel 10-20 beyitten, koşma 7-12 dörtlükten oluşur.
Gazellerin konusu sevgilinin güzelliği, aşk, şarap. Zaten güzellik, aşk, şarap, kadın gazellerin ana teması. Koşmada ise aşk, sevgi, doğadır. E şıkkı da doğrudur. Şimdi C ve D seçeneklerine bir daha bakalım. Divan şiirinde gazel aruzun istenilen her kalıbıyla yazılabilir. Yüzlerce, binlerce, on binlerce gazeller vardır arkadaşlar. İstenilen her kalıpla yazılabilir. Koşma ama genellikle ne dedik? Konu anlatırken 11'li kalıpla yazılır. Bu da doğrudur. D seçeneğinde gazel 10-20 beyitten oluşur demiş. Hayır. Gazellerimiz arkadaşlar 5-15 beyitten oluşur. Koşmalar ise 3 ila 5 dörtlük arasında değişir. Doğru cevap Denizli. Koşmaların arkadaşlar konularına göre güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt gibi isimleri vardır. Güzellemeye bir bakalım. İnsan, hayvan ve tabiat güzelliklerinin anlatıldığı koşmalardır. Dikkat edin, özellikle Karacaoğlan güzellemeleriyle tanınır. Nasıl vasfedeyim güzelim seni, Rumeli, Bosna'yı değer gözlerin, dünyaya gelmemiş eşin akranın, İzmir'i, Konya'yı değer gözlerin. Güzelleme. Güzelleme bizim için önemli. İnsan, hayvan ve tabiat güzelliklerinin anlatıldığı koşmalar. Karacaoğlan'ı da unutmayacağız arkadaşlar. Koçaklamaya bakalım. Koçaklama, kahramanlık ve savaş konularını dikkat edin yiğitçe bir söyleyişle işleyen koşmalara koçaklama deriz. Bu koçaklama türünün arkadaşlar en başarılı sanatçıları Köroğlu ve Dadaloğlu. Zaten isimleri bile arkadaşlar hemen kavga edecekmiş gibi bir kişiliğe sahip gibi duruyorlar. Köroğlu, Dadaloğlu isminden de biraz belli. Mesela Köroğlu'nun meşhur bir şiirine bakalım. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından, kalkan sesinden dağlar seda verip seslenmelidir. Fark ettiyseniz okuyuşuma biraz yüksek sesli bir eda ile okudum. Bu şiirde arkadaşlar koçaklamadır. Taşlamaya bakalım. Adından belli, taş atacağız değil mi? Toplumun veya insanların eksik yönlerini eleştiren koşmalara biz taşlama deriz. Bu tür şiirlere divan edebiyatında arkadaşlar eleştiri şiirleri yani hiciv deriz. Batı edebiyatında ise biz bunlara satirik şiir yani satir deriz. Çağdaş edebiyatımızda ise yergi deriz. Mesela Bayburtlu Zihni, Ruhsati ve Develeli Seyrani yani Seyrani, Zihni ve Ruhsati önemli taşlama şairleridir. Bir örneğimize bakalım. Bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarasına derman arıyor, deva belli değil, dert belli değil. Gördüğünüz gibi bir yergi var. Örnek sorumuza bakalım. Hangisi bir taşlamadan alınmış olabilir? Ayna almış perçem düzer, zülfün tarayı tarayı. Kırık çanağı yok ayran içecek, kahveye gelir de fincan beğenmez. Yani adamın ayran içecek ufacık kırık bir çanağı bile yokken adam kahveye geliyor da bizim fincanlarımızı beğenmiyor. Tabii ki de bu bir nedir? Eleştiridir arkadaşlar. Adama yapılan bir eleştiri.
Diğerlerine yine bakalım. Eğil dağlar eğil üstünden aşam, yeni talim gelmiş varam alışam. Güzel gitti diye pınar ağladı, acıdı yüreğim yandı pınara. Avcılardan kaçmış ceylan misali, geçmiş dağdan dağa yoktur durağı. Tabii ki de cevap B olacak. Kırık çanağı yok ayran içecek, kahveye gelir de fincan beğenmez. Ağıta bakalım. Sevilen kişilerin ölümünden duyulan acıları dile getiren koşmalardır. Bu tür şiirlere biz sözlü dönemde hatırlayın arkadaşlar sagu demiştik. Aşık edebiyatında ise ağıt diyoruz. Eğer ki divandaki karşılığı sorulursa arkadaşlar tabii ki de ne diyeceğiz? Mersiye dememiz lazım. Mesela bir tane ağıt örneğine bakalım. Can evimden vurdu felek neyleyim, ben ağlarım çelik teller inler. Ben almadım toprak aldı koynuna, yarim diyen bülbül diller inler. Tabii ki de ağıt. Ve semaiye bakalım. Çoğunlukla arkadaşlar doğa, güzellik, ayrılık, kavuşma gibi duygusal temaların işlendiği şiirlerdir. Öncelikle arkadaşlar semayı anlatmaya başlamadan önce S'nin altını bir çizelim. Çünkü hemen şu maddeye bir bakın. Hece ölçüsünün sadece 8'lik kalıbıyla oluşturulur. Fakat şuraya çok dikkat edin bir sonraki maddeye. Aruzla yazılan örnekleri de vardır. Semailer arkadaşlar dörtlük nazım birimi kullanılır. Dörtlük sayısı 3-5 arasında değişir. Biçim olarak koşmaya benzer. Kafiye örgüsü dikkat edin koşmayla aynıdır. Şimdi koşmayla semayı çokça karıştırılıyor. Fakat karıştırmayın arkadaşlar. Koşmalar 11'di. Semailer sadece 8'li kalıp oluşturuluyor ve semailerin aruzla yazılan örnekleri de vardı, unutmayalım. 4+4 veya 5+3 duraklar kullanılabilir ve semainin kendine özgü bir ezgisi de vardır. Mesela gönül gurbet ele çıkma, ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere meyili verme, ya sevilir ya sevilmez. Yörüktür bizim atımız, yardan atlattı zatımız. Gurbet ilde kıymatımız, ya bilinir ya bilinmez. Dikkat edin, okurken bile hemen neyi hissettiniz bir ezgisi var ve semaileri unutmayın. 8'li olabilir. Bunun yanında aruzla yazılanları da vardır. Zaten aruzla yazıldığı için biz ne deriz? Divan edebiyatından etkilenmeler aşık edebiyatında görülmüştür. Fakat anonim halk edebiyatında görülmemiştir. Ve Varsağı'ya bakalım. Varsak Türklerinden gelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakacağız. Çukurova ve Kahramanmaraş yörelerinde yaşayan Varsak Türkleri tarafından söylenen şiirlere biz Varsağı deriz. Aşık tarzı halk edebiyatında en çok varsağı söyleyen aşık tabii ki de Karacaoğlan'dır. Dörtlük nazım birimi kullanılır. Genellikle 3-5 dörtlükten oluşur. Mesela şu an burası koşmayla hemen hemen aynı.
Uyak düzeni sema ile aynıdır. Genellikle hece ölçüsünün 8'li kalıbıyla oluşturulur. Şimdi hocam bunun semaiden nasıl ayırt edeceğiz? Fakat burada şu maddeye dikkat edin. Varsayılar arkadaşlar bire, hey, behey gibi ünlemler kullanılarak başlar. Koşma ve sema ile aynı temaları vardır. Semaiden ezgi yönüyle ayrılır. Buna dikkat edelim. Yürü bire Bulgar dağı, hemen dağlar sende mi olur? Yaylalı sümbüllü yurtlar, büyük evler sende mi olur? Yükseğinde döner kuşlar, engininde kervan işler, kürk giydirir, at bağışlar, yiğit beyler sende mi olur? Koçaklama gibi gözüken bir şiirdir fakat hemen şuraya dikkat edin. Varsağının özelliğini görüyoruz. Ve destana geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Fakat şurada unutmayın, bu Göktürk destanları, Göç destanı, Türeyiş destanı gibi destanlar değil. Onlar sözlü dönemde. Biz aşık edebiyatındaki bir şiir türüne bakıyoruz şu an. Destan. Savaş, deprem, yangın, salgın hastalık gibi temalarla ünlü kişilerin serüvenleri gibi sosyal konuları işleyen şiirlerdir bunlar. Seyrani, Aşık Ömer, Kayıkçı Kul Mustafa bu türdeki şiirleriyle tanınır. Özellikle Kayıkçı Kul Mustafa'nın Genç Osman destanı daha önceden soru olarak gelmiştir. Destan halk şiirinin en uzun nazım şeklidir, bunu unutmayın. Açık uçlu sorularda da gelebilir veya farklı şekilde de gelebilir. Unutmayın, destan halk şiirinin en uzun nazım şeklidir. Dörtlük sayısının o yüzden belli bir sınırı yoktur. 550 dörtlükten oluşabilir. Uyak düzeni koşmaya benzer. Konusu ve uzunluğu bakımından koşmadan ayrılır. Daha çok hecenin 11'lik kalıbıyla yapılır. Her dörtlüğün son dizesi bağlama dizesidir. Coşkulu bir söyleyişi vardır destanların. Ağırlıklı olarak toplumsal temalarda işlenir. Bonsoir Venizelos, nerede kaldı Pantos? Gözlerin aydın olsun, denize düştü Aftos. Ankara'yı tuttun mu, yoksa hapı yuttun mu? Sakarya'da yediğin dayağı unuttun mu? Çok ilginç bir destanımız. Mesela bir örnek sorumuz. Hangisi tümüyle halk edebiyatı ürünlerinin isimleridir? Ağıt, şarkı, mani, masal, tuyu, türkü, mesnevi, koşma, mersiye, atasözü, destan, mani, rübayi, masal, şarkı, şarkı, türkü, rübayi, koçaklama, mani, koçaklama, türkü, mani, masal, ağıt. Tabii ki de cevap E olacak. Fark ettiyseniz yuvarlak içerisine aldıklarım bir sonraki konumuzda da göreceğiz. Tekke tasavvuf edebiyatı bittikten sonra divan edebiyatında göreceğiz bunları. Tuyular, mesneviler, rübailer arkadaşlar divan edebiyatı ürünlerinin isimleridir. O yüzden cevap Edirne.
Bir örnek sorumuz daha var. Bu dörtlükle ilgili hangisi yanlıştır? Ela gözlerine kurban olduğum yüzüne bakmaya doyamadım ben. İbret için gelmiş derler cihana, noktadır benlerin sayamadım ben. Yani sevgilisinin yüzündeki benleri çok küçük noktaya benzetiyor. O zaman E şıkkı doğrudur. Şiirdeki heceleri de saydığınızda arkadaşlar ben saymıştım kontrol amacıyla hepsi evet 11'li hece ölçüsü. O yüzden A da doğrudur. Redif var mı? Bakalım. Şahıs eki mesela var burada. Noktadır benlerin sayamadım diyor. Ben sayamadım. Yüzüne bakmaya doyamadım. Ben doyamadım. Şahıs eklerini de gördük. Yazılışları aynı. Anlamları da aynı. Yani redif var. Koşma türünün özellikleri. Arkadaşlar sevgilisine yazdığı için, 11'li olduğu için ve X, A, X, A şeklinde gittiği için koşma türünün hatta ilk beyit, ilk dörtlüğü de olabilir. Doğrudur. Tam uyak kullanılmıştır diyor. Burada ikinci ve dördüncü mısralara baktığınızda doyamadım, sayamadım diyor. Doymak ve saymak sözcüklerinde Y sesleri tam uyak değil, yarım uyaktır. O yüzden cevap C'dir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde aşıklık geleneğinden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça.